Herkese merhabalar. Yeni bir bilim videosuyla karşınızdayım. Bugün uzaya geri dönüyoruz. Hatta dünyadan bayağı uzaklaşacağız. Milyarlarca ışık yılı uzağa gideceğiz. Yani deyim yerindeyse evrenin öbür ucuna gideceğiz. Ama bu yolculuğa başlamadan önce size bir soru sormak istiyorum. Evrendeki en büyük nesne nedir? Yani evrendeki yekpare tek parça en büyük yapı nedir? Şimdi bizim güneşimiz değil olamaz. Çünkü bizim güneşimiz nitelik bakımından küçük bir yıldız. Büyük yıldızlara girebiliriz. Mayor Canis gibi veyahut da UY Scuti gibi yıldızlardan bahsedebiliriz. Ama inanın bana bu videonun konusu olan nesnenin yanında UY Scuti bile minicik kalıyor. Bugün size evrende keşfettiğimiz en büyük yekpare yapıyı anlatacağım. Bugünkü videomuzun konusu ultramasif kütleli, bakın süper kütleli değil, mega kütleli de değil, bildiğiniz ultramasif kütleli kara delik olan TON-618. TON-618 birkaç yıl önce keşfedildi. Aslında çok daha uzun zaman önce keşfedilmişti ama o zamanlar onun bir kara delik olduğunu bilmiyorduk, fark edemiyorduk. Son yıllarda geliştirilen bazı teknolojiler sayesinde, bazı gözlem teknikleri sayesinde orada parlayan güzel bir kuasar var derken günümüzde evrende görebileceğimiz en büyük varlığın orada olduğunu fark etmeye başladık. İşte ben de bugünkü videomuzda TON 618'den bahsedeceğim. Bu kara deliğin özellikleri nelerdir? Nasıl keşfedildi? Çünkü keşfedilme hikayesi de biraz gariptir, biraz ilginçtir. Detaylara gireceğim birazdan. Ve bu kara delik nasıl oluştu ve evrende ondan daha büyükleri olabilir mi? Bu soruların hepsine teker teker yanıt vermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle içiniz rahat olsun. TON-618 dünyaya yakın değil, hatta çok uzaklarda, yaklaşık olarak 10.4 milyar ışık yılı uzaklıkta. Diyebilirsiniz ki bu kadar uzak mesafedeki bir nesneyi biz nasıl görüp fark edebildik? Çünkü o kadar büyük ki fark etmemesi imkansız. TON-618 kara deliği aslında uzaktan bakıldığında bir yıldız gibi görünüyor. Canes Venatici takım yıldızının bir parçası, yani avcı köpeği takım yıldızının bir parçası ve ilk defa 1954 yılında keşfedildi. 1954 yılında astronomlar onu ilk keşfettiklerinde onun bir yıldız olduğunu zannettiler. Çünkü o dönemler insanlar henüz kuazarın ne olduğunu bilmiyordu. Ayrıca gözlem tekniklerimiz de bugün kadar gelişmiş değildi. 1970'li yıllarda yapılan başka gözlemlerin sonucunda bu yapının bir yıldız değil aslında bir kuasar olduğu ortaya çıktı. Yani çok parlak devasa gök cismi. İlerleyen yıllarda bu kuazarın aslında tek başına olmadığı ve 40 milyar yıldızdan oluşan devasa bir galaksinin merkezi olduğu fark edildi. Fakat biz bu galaksiyi gözlemleyemiyoruz çünkü merkezdeki kuasar o kadar parlak ki yaklaşık olarak bizim güneşimizden 140 trilyon kat daha parlak. Bu yüzden de çevredeki galaktik yapı ile ilgili hiçbir şey göremiyoruz.
Ama son yıllarda yapılan çalışmalarla birlikte ortaya çok ilginç bir şey çıktı. Bu devasa 40 milyar yıldızdan oluşan galaksinin merkezindeki bu inanılmaz derecede parlak kuazarın merkezinde bugüne kadar görüp görebileceğimiz en ama en ama en ama en büyük kara delik var. Bu o kadar büyük bir kara delik ki çevresinde korkunç yoğun bir kuasar oluşturmuş. Yani çekim alanındaki nesneleri o kadar yüksek hızla ezip parçalıyor ki çevresinde bizim güneşimizden yaklaşık 140 trilyon kat daha parlak bir hale oluşturmuş. İşte bu yüzden biz 10.4 milyar ışık yılı uzaklıktaki bu nesneyi rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bizim güneşimizle ton 618'i kıyaslamaya kalkarsak gerçekten de çok komik sonuçlar ortaya çıkıyor. Çünkü ton 618'in kütlesi bizim güneşimizin tam 66 milyar katı. Ve bu devasa yapının çapı bizim güneşimizin yaklaşık 160 milyar katı. Ya da daha basit bir ifadeyle size şöyle bir örnek vereyim. Bizim güneşimizi alıp ton 618'e fırlatırsanız kara delik bunun farkına bile varamaz. Hissedemez bile. Yani bir file çakıl taşı fırlatmak gibi bir şey bu gerçekten. Yani etkilerini gözlemleyemezsiniz bile. Sadece güneşimizi geçtik. Bütün güneş sistemimizi alsak, Oort bulutu dahil bütün güneş sistemimizi alsak bile bu kara deliğin içerisine Oort bulutu dahil bizim güneş sistemimizden binlercesini sokuşturabilirsiniz. Başka bir örnek verecek olursam bu kara deliğin bir ucundan öbür ucuna bir uzay gemisiyle bir roketle gitmeye kalkarsanız yolculuğunuz onlarca yıl sürer. Işık hızıyla gitmeye kalkarsanız bile yolculuğunuz haftalar boyunca bitmeyecektir. Gerçekten de devasa bir yıldız ama şu noktada şunu diyebilirsiniz. Bizim güneşimiz işte nitelik olarak küçük bir yıldız. Niye onu örnek gösteriyorsun ki? Biraz diğer devlerle kıyasla diyebilirsiniz. Bilinen en büyük yıldız olan UY Scuti'den tam 15.000 tanesini, bu UY Scuti gerçekten devasa bir yıldız. Ben linkini yukarıya koyuyorum. Ne kadar büyük olduğunu o videoda anlatmıştım zaten. Bu yıldızdan yaklaşık 15.000 tanesini bu kara deliğin içine sığdırabilirsiniz. Bu tam bir dev. Umarım ton 618'in ne kadar dehşetli bir büyüklüğünün, cüssesinin, kapasitesinin olduğunu size anlatabilmişimdir. Bu noktada da şunu soracaksınız elbet. Yahu böyle azman bir varlık nasıl var oldu? Bunu yaratan süreçler neler? Kara deliklerin nasıl olduğunu biliyorsunuz. Eğer beni takip ediyorsanız ya da başka bilim kanallarını takip ediyorsanız kara deliklerin nasıl oluşunu biliyorsunuz. Genellikle büyük kütleli yıldızlar öldükten sonra bir süpernova patlaması yaşanır ve geriye bir kara delik oluşur. Ama hiçbir yıldızın kütlesi ton 618 gibi devasa bir kara deliği üretmeye yetmez. Bu noktada farklı fikirler var. Nasıl oldu diye. Öncelikli olarak bu kara deliğin bulunduğu galaksi çok eski bir galaksi. Milyarlarca yıl yaşında. Zaten ışığının bize gelmesi 10.4 milyar yıl sürüyor. Yani bu kara delik en aşağı yaklaşık 10-11 milyar yaşında. Yani evrenin o eski ilkel dönemlerinde oluşmuş bir kara delik.
Çok büyük ihtimalle hidrojenin evrende çok bol miktarda olduğu dönemde, o ilk ilkel devasa yıldızların var olduğu dönemde oluştu. Ama ilkel yıldızların bile tek başlarına bir ton 618 yaratmaları imkansız. Bu noktada bazı iddialar var, bazı teoriler var. Bu devasa yıldızlar öldükten sonra kara delikler oluşturdular ve bu dev kara delikler birbirlerini yutmaya başladılar. Birbirleriyle birleşmeye başladılar ve birkaç milyar yıl sonra da ton 618 gibi mega kütleli, ultra kütleli kara delikler galaksilerin merkezlerine yerleşmeye başladı. Başka bir teoriye göre ton 618 aslında tek bir yıldızdan oluşmuştu. Fakat çevresindeki diğer yıldızlardan zaman içerisinde o kadar çok materyal çalmaya başladı ki, onları sömürmeye, bitirmeye başladı ki bir noktadan sonra devasa bir yapıya büründü aslında. Bu da mantıklı sayılır çünkü gerçekten de orada çok kalabalık bir galaksi var. Üçüncü teoriye göre ton 618'i bir yıldız oluşturmadı. Bu teoriye göre bu tarz büyük galaksiler yıldızlar tarafından oluşturulamazlar. Bu tip galaksiler evrenin başlangıç dönemlerinde, yani hidrojenin ve hidrojen kümelerin evrende bol bulunduğu zamanlarda oluşturdular. İddiaya göre kütle çekim belli bir noktada artmaya başlayınca çok yüksek kütledeki hidrojen blokları kendi içine çökmeye başladılar. Biz burada galaksilerden daha büyük hidrojen bloklarından bahsediyoruz. Ve tabii ki bu muazzam çökmenin sonucunda bir yıldız oluşamadığı için ortada bu tarz hiper büyüklükteki kara delikler oluştu. Ve bu kara delikler sadece ve sadece evrenin erken dönemlerinde vardı. Yani günümüzde bu tarz kara deliklerin oluşması imkansız. Ton 618'de evrenin o ilk birkaç milyar yılı içerisinde hidrojenin bol miktarda bulunduğu dönemde oluştu. Tabi bunların hepsi teori ama şundan eminiz. Evrendeki hiçbir yıldız tek başına ton 618 gibi bir canavarı yaratabilecek kütleye sahip değil. Yani çok büyük ihtimalle bu üç teoriden biri bu yıldız için, bu kuasar için, bu kara delik için geçerli. Peki evrende ton 618'den daha büyük kara delikler olabilir mi? Evet olabilir. Gerçekten daha büyükleri olabilir ama bilim insanlarına göre öyle 3 kat, 4 kat, 5 kat, 10 kat daha büyük kara deliklerin olması pek mümkün değil. Çünkü kara deliklerin de kütlelerinin bir sınırı var. Çok büyük ihtimalle belki ton 618'den %10, %20, hadi belki %30-35 civarı daha büyük bir kara delik bulabilmemiz mümkün. Ama dediğim gibi böyle 5-10 kat farklar atabilecek kadar devasa yapılar yok olamazlar. Peki ton 618 dünya ya da güneş sistemi üzerinde bir etkiye sahip mi? O konuda dediğim gibi içiniz rahat olsun. Arada 10.4 milyar yıllık, 10.4 milyar ışık yıllık bir mesafe var. Ve bu mesafeden bu kara deliğin bizi etkilemesi pek mümkün değil. Bize en yakın süper kütleli kara delik Samanyolu galaksisinin merkezinde yer alıyor ve merak etmeyin, onda bize bir zarar yok. Zaten kara delikler öyle sinemada, popüler kültürde anlatıldığı gibi çevredeki her şeyi yutan elektrik süpürgesi, girdap gibi çeken varlıklar değil zaten.
Olay ufkuna girmediğiniz sürece bir kara delik son derece zararsızdır. Ama tabii ki siz yine de onlara fazla yaklaşmayın. Ne olur ne olmaz. Kapatmadan önce bir şey daha eklemek istiyorum. Ben bu konuyla ilgili videolar yapmıştım ama insanlar sormaya devam ediyorlar. Nasıl oluyor da kara delikleri görebiliyoruz? Çünkü teorik olarak kara delikler hiç ışık saçmadıkları için onları göremeyiz. Kara delikleri görebiliyoruz çünkü kütle çekimleri çevrelerindeki diğer gök cisimlerine etki ediyor. Ve biz o zaman orada bir şey görmediğimiz zaman o muazzam kütle çekiminin etkilerini gördüğümüzde diyoruz ki burada bir kara delik var bir. Bunun dışında kara delikler çevrelerindeki enerjiyi ve maddeyi yuttukları zaman etraflarına çok güçlü bir enerji diski oluştururlar. Çünkü yutmaya çalıştıkları materyalin tamamını bir anda yutamazlar. Ve bu yutmaları gereken madde çevrede sıkışarak çok büyük bir ışık diski oluşturur ki zaten ton 618'in çevresindeki o devasa parlak kuasarın sırrı da bu. Ton 618 yeni keşfedildiği için bilim insanları onunla ilgili çalışmalar yapmaya devam ediyorlar ve bu kara delikle ilgili çok ilginç bazı özellikler de varmış. Ama bunlarla ilgili çalışmalar henüz yayınlanmadı. Ben de onların yayınlanmasını bekliyorum. Yayınlandığı zaman bu bilgilerin hepsini sizinle paylaşacağım. Hiç merak etmeyin. Beklemede kalın, takipte kalın. Ama bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekransız günler diyorum. İyi günler. Kara deliklerden uzak durun.